Bu gösteriye hazır ol. Ona göre giyin, iki renge bürün, tribünde hazır ol. Say say say, biri üçü beşi yüzü bini gibi, aynı gibi farklı, bir yanı sarı diğeri kırmızı, herkesi tek kılan bir güç bu. Bir büyük şölen başlıyor. Ona göre sevin, bayrağını salla, bil ki bunlar seni iyi duyacak. Söylediğimiz gibi kalabalıkta bir üç kişi ama sahada gibi.
dokuz yüz beş A G S de Galatasaray'ın buradaki evi. Buradan ne zaman geçsek, ne zaman Ankara'ya gelsek buraya bir uğrayıp hiçbir işimiz de olmasa bir çay kahvesi, bir hal hatır sorma durumundayız. Dolayısıyla ben e, bin dokuz yüz beş A G S'nin Galatasaray'a katkısını da çok önemli buluyorum. Ne zaman e, Galatasaray'ın bir ihtiyacı olsa bir telefonda bizim elimizden tutuyorlar, bize destek veriyorlar. Onun için e, Faruk Başkan'a da buradan bu dönemde bana verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Bu gösteriye hazır ol. Ona göre giyin, iki renge bürün, tribünde hazır ol. Say say say, biri üçü beşi yüzü bini gibi, aynı gibi farklı, bir yanı sarı diğeri kırmızı, herkesi tek kılan bir güç bu.
Bir büyük şölen başlıyor. Ona göre sevin, bayrağını salla, bil ki bunlar seni iyi duyacak söylediğimiz.
Ben öncelikle yirmi dördüncü şampiyonluğumuz Galatasaray'a hayırlı olsun diyorum. Ve geçen sene size söz verdiğim gibi önümüzdeki sene Mayıs ayında veya Haziran'ın başında gene burada hep birlikte yirmi beşinci şampiyonluğumuzu ve beşinci yıldızımızı kutlamak üzere burada olacağız.
Aynı şehir, aynı otel, aynı salon. Bu salondan takımımızı Dursun Başkanımızla yönetimimizi birlikte uğurladık. Ve e, yirmi üçüncü şampiyonluk, arkasından yirmi dördüncü şampiyonluk geldi. Aynı yönetim, aynı başkan, aynı takım, aynı hoca. Ben yirmi beşinci şampiyonluğumuzu, beşinci yıldızımızı göğsümüze alacağımız bir sonraki yıl tekrar burada bir Haziran ayında yine bir kutlama yapacağımıza can gönülden inanıyorum.
bin dokuz yüz beş A G S için birazdan sahnede olacağım. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.
İnsan yalnız orada, yalnız ölmezmiş yaver, bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanlışım tarifi zor, söylerim günde bir kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler, benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Yüzün gülünce güneş doğar ya, Gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizle. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi hiç. Söylenmedi hiç. Söylenmedi hiç. Söylenmedi hiç.